Selamlar efendim. Yeni bir kitap inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere J.K. Rowling onaylı John Tiffany ve Jack Thorne'un bir tiyatro metni olan Harry Potter ve Lanetli Çocuk'u inceleyeceğim. Harry Potter ve Lanetli Çocuk YKY yayınlarından çıkıyor efendim. Sizlere şöyle göstereyim. Çevirmenimiz Sevin Okyay ve Kutlukan Kutlu. Yine Harry Potter çevirmenleriyle aynı. Maalesef bu kitap Harry Potter'ın devamı olarak onaylandı. Şahsen J.K. Rowling tarafından maalesef onaylandı. 8. hikaye 19 yıl sonra diye zaten 8. hikayeyi yazması bile ellerimin titremesine sebep olsa da maalesef bunu da göze almadan geçemiyoruz. Bu kitabı da göze almadan geçemiyoruz çünkü devam kitabı. Şimdi efendim ilk önce kitaba puanımla başlamak istiyorum. Bu video olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım çünkü çok fazla uzun konuşurum. Çok fazla kitaba giydiririm diye korkuyorum. <laughs> Puanımdan başlayayım efendim. 10 üzerinden 2 puan verdiğim bir kitap bu. 2 puan veriyorum. O da bir karakter hatırını 2 puan veriyorum. 5 üzerinden de 1 puan veriyorum tabii ki de. O karaktere birazdan geleceğim. Kitabı beğendim mi? Hayır. Kitabı ilk okuduğumda aslında 10 üzerinden 5 puan vermiştim ama reread yaptığımda, yani tekrardan okuduğumda o kadar kötüydü ki, o kadar sıkılarak okudum ki, o kadar problemle okudum ki okumak istemedim. Canım sıkıldı. Yediremedim. Resmen kendime yediremedim. O yüzden de şu anki puanım 10 üzerinden 2 olacak. Şimdi nereden başlayalım? 19 yıl sonradan başlayalım. Harry Potter 19 yıl sonra etiketiyle zaten bu kitap satışını yaptı. 7. kitabın sonunda 19 yıl sonraya gittiğimizde Harry Potter çocuklarıyla King's Cross'ta işte Albus Severus Potter'ın ya ben Slytherin'e seçilirsem konuşmasıyla başlıyor. İşte Harry Potter da diyor ki Slytherin o zaman iyi bir büyücü kazanır. İşte senin adın hem Albus Dumbledore'dan hem Severus Snape'den geliyor. O ikisi de tanıdığım en iyi müdürlerdendi falan diye. Çocukla arasını düzeltmeye çalışıyor. Tabii ki de Albus Potter birazcık problemli bir çocuk. Slytherin'e seçilmekten korkuyor ama babasıyla arası da çok iyi değil. Kitabın başında bunu görüyoruz zaten. Tiyatro metni olarak ilk alışmak zor gelebilir size. Hani tiyatro metinlerini çok fazla okumadıysanız başlarda biraz zorlansanız da sonrasında akıp gidecek. Hatta bir oturuşta çok rahat bitirebileceğiniz bir kitap bu. Ben öyle yapmıştım. Tek oturduğumda direkt sayfa çeviriyorsunuz. Zaten full diyaloglar üzerinden gittiği için rahat rahat okunuyor, akıp gidiyor hikaye bir yerden sonra. Hikaye akıp gitse de o kadar çok saçmalık var ki hikayenin içerisinde.
Rowling'in asla yapmam dediği şeylerden bir tanesi işte zaman döndürücüler. Ben zamanla çok fazla oynadım, pişman oldum, bir daha zamanlarla oynamayacağım vesaire deyip bu kitapta zaman döndürücüleri işin içine katarak kendilerine fazladan PR, fazladan böyle hikayeyi kurtarma, hikayeye bir şey katma umuduyla yazılan bir kitabın bu kadar kötü anlatılması ayrı bir güzellikti benim için. Hani kötü kitap okuyunca ben seviniyorum. Bundan daha kötüsü olamaz diye düşünüyorum. Bu kitapta maalesef kitapların en kötülerinden bir tanesi benim için. Tekrar ediyorum, bunlar sadece kendi fikirlerim. Ben şahsen yorum yapıyorum burada. Kimseye hani bir şey diyemem. Eğer bayılıyorsanız bu kitaba da ne kadar güzel. Benim için de sevin. Ben maalesef sevmedim. Çok fazla dağılıyorum konudan, kusura bakmayın. Gerçekten sinirlendiğim bir kitap oluyor bu kitap benim. Sonrasında Albus Potter'ın Slytherin'e seçildiğini görüyoruz. İnsanlar konuşuyor. Aa, bir Potter Slytherin'de ne yapıyor? Ne oluyor? Bu işte gerçek Potter değil deyip gaza getirmesini. Albus'un da işte ben babama benzemiyorum, ben babam değilim, babam keşke ölse, benim başkası olsa babam deyip Harry Potter'la uzaklaşmalarını. Harry Potter'ın Harry Potter olmayışını okuyoruz. Kötü sözler kullanıyor. İşte McGonagall'a ayar veriyor falan, böyle saçma sapan şeylere giriyoruz. Sonrasında Hogwarts Express'inde tanıdığımız bizim yemekçi ablamızın saçma sapan böyle bir cadıya dönüştürüp onu mekanik bir şeye dönüştürüp falan böyle abartılı abartılı şeyler, hiç girmiyorum o bölümlere. Amos Diggory, yani Cedric'in babası, bir zaman döndürücü bulunduğunu öğreniyor ve Harry Potter'da olduğunu öğreniyor. Harry Potter'a gidip diyor ki Cedric Diggory'yi, yani benim oğlumu geri getir diyor. Ben diyor gideceğim diyor, onu kurtaracağım diyor, onu öldürmesini izin vermeyeceğim diyor. Artık diyor ben oğlumu özledim vesaire diyerek de işin içine giriyor. Harry Potter da tabii ki de bunu yapmak istemiyor. Bunu çünkü zaman döndürücüyü kullandıkça problemler başına gelecek. Bunu kendisi biliyor ve kulak misafiri olan Albus ise zaman döndürücüyü alıyor efendim. Scorpius adında bir çocuğumuz var. Kendisi Malfoy'un çocuğu ve Scorpius benim bu kitaptaki en sevdiğim karakter. Eğer bu kitabın filmi çıkacaksa Scorpius'u görmek istiyorum. Resmen Londra'ya gidip oyununa gitmek istiyorum. Sadece ama sadece Scorpius için gitmek istiyorum. Onu canlı canlı görmek istiyorum. Ya sahnede ya da ekranda görmek istiyorum. Kesinlikle Scorpius benim için kitabı kotaran isim oldu.
Geçeceğim o bölümlere. Benim favori karakterim bu arada Scorpius Malfoy. Kesinlikle kitaptaki favori karakterim. Albus'un çocukça hareketleriyle Scorpius ona takılıyor. Yalnız bırakmak istemiyor. Slytherin'de ikisi de arkadaş oluyorlar. Harry Potter Scorpius'la arkadaş olmasını istemiyor. Albus tabii ki de başının dikine gidiyor ve zaman döndürücüyü çalıyor. Ve buradan sonrasında da geçmişe gidiyor. Bütün geçmişteki 4. kitaba gidiyoruz. Benim favori kitabım biliyorsunuz ki. 4. kitaptaki işte olayları tekrardan yaşamaya başlıyorlar. Zaman kırılıyor. Bir geri gidiyorlar, bir ileri gidiyorlar. Bir şey değişiyor. Zaman ileride farklı bir şeye sonuç oluyor. Geçmişte bir şey değişip başka bir şey oluyor. Sonra tamamen alternatif gerçekliğe gidiliyor. Abuk subuk bir ton şey oluyor kitabın içerisinde. Hiçbir anlamı olmayan bir şey oluyor. Ve hikaye sonunda bitiyor. O birazdan geleceğim spoilerlı olarak ona ama ya keşke böyle bir kitap olmasaydı. Yani keşke burada bitmeseydi. Keşke böyle bir şey okumasaydık diye düşünüyorum. Hiç gerek yoktu. Ağzımızın tadı bozuldu. Abuk subuk, gereksiz gereksiz yeni bilgiler edindik. Değiştirilmiş bilgiler edindik. Harry Potter'ın babalığını gördük. Kötü babalığını gördük. Ginny'nin anne olduğunu, iyi anneydi aslında. Hermione ile Ron'un karakterlerinin değiştiğini gördük. Albus Potter'ın şımarık bir çocuk olduğuna tanıklık ettik. Gereksizdi yani, çok tadı kaçtı. Bu tamamıyla gereksiz bir kitaptı. Üzücüydü. Benim için çok üzücüydü. Okuması çok üzücüydü. Çünkü sevdiğim bir evrendir. Çocukluğumdur benim Harry Potter. Ben bütün kitaplarını çıkar çıkmaz okudum. Bütün filmlerini de sinemada çıkar çıkmaz izledim. İlk kitabını okuyup sonra filmlerini izledim. O yüzden çok ayrı bir yerdedir benim için. İlk beşimde değildir Harry Potter ama çok ayrı bir yerdedir. Çok severim Harry Potter evrenini. Ve bundan dolayı da böyle bir şeyi okumak benim kalbimi kırdı, beni üzdü diyebilirim. Şimdi efendim spoilerlı olarak birazcık incelemek istiyorum. O yüzden videoyu eğer bu kitabı okuduysanız devam edin veya ne olacağını spoiler yemekten ki bence hiç yani korkmayın. Okumasanız da olur bu kitabı. Öyle devam edin efendim. Spoilerlıya geçiyorum. 3, 2, 1 geçtim. Spoilerlı olarak hızlıca geçmek istiyorum. Delphin karakteri, Delphi karakteri, Delphin miydi? Delphi'ydi ya. Delphi'ydi değil mi? Delphi karakterini ele alalım. Şimdi oradan başlamak istiyorum. Delphi karakteri Amos Diggory ile işin içine girip onun yeğeni olduğunu söylüyor. Ama sonradan da öğreniyoruz ki aslında Voldemort'un kızı. Aha. Voldemort nerede çocuk yaptı? Ölmeden önce Voldemort çocuk yapmış. Bellatrix'ten. Allah Allah, ne ara? Yani bütün savaş oluyor. Harry Potter hortkulukları öldürüyor orada ama Voldemort orada cinsellik düşünüyor. Çok saçma ya. Gerçekten çok saçma. Bu adam savaşıyor. Bu adam kötülük akıyor bu adamdan.
Orada durup düşünüp ben soyumu devam ettirmem lazım, evet boş verin her şeyi deyip orada Bellatrix'le cinsel bir şey mi yaşıyor? Abi, çok saçma, gerçekten çok saçma ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Savaşın ortasında bunu düşünmesi. Lord Voldemort'un hem de. Geçtim o bölümü. Delphi karakteri geldi Amos'la beraber. Gördük. Güzel, güzel bir plot twist'i. Amos Diggory'nin yeğeni olmadığını öğrendiğimiz bölümler. Güzel bir plot twist'i. Albus Potter'ın kötü bir çocuk olduğunu şahitlik ettik. Yani kötü çocuktan kastım, kendi başının dikine giden, böyle Harry Potter'la alakası olmayan, sürekli kötü dersler, kötü sınav sonuçları, insanları düşünmeden kendi isteğiyle ilerlemesi vesaire vesaire. Çok iyi yetişmemiş bir çocuk olarak tanıklık ettik. Scorpius'un ise tam tersi. İşte benim acaba babam Lord Voldemort mu? İşte ay böyle diyorlar benim babam hakkında. Aslında Malfoy soyunu devam ettiren Lord Voldemort'muş. Ben onun çocuğu muyum? Benimle dalga geçiyorlar diyerek işin içine girdikten sonra ben çok sevdim zaten Scorpius'u. Anlatımı çok güzeldi, naifliği çok güzeldi. Rose'la olan ilişkileri çok güzeldi. Ron'un kızına resmen yazıyor Scorpius. İnşallah olur onlar da. <laughs> O bölümler çok tatlıydı. Ben Scorpius'u okumaya bayıldım. Gerçekten bayıldım. İlerledikçe Albus'u kurtarmaya çalışması, Albus'la olan bağlarını kurtarmaya çalışması, Harry Potter'ın saçma sapan hareketleri, bildiğimiz Harry Potter'dan tamamen ayrı bir şekilde Hogwarts'a gidiyor. İşte benim çocuğum kayboldu, McGonagall benim çocuğum kayboldu. Nereye gitti? Yasak ormana gitti. İşte onu bulmalısın. Nasıl bulacaksın? İşte sen müdürsün. Onu bul. İşte onunla görüşmeyecek. Şöyle yapmayacak. Böyle yapmayacak. Ayar veriyor McGonagall'a. Harry Potter veriyor. Çok saçma. Peki. Sonrasında buluyor. Olaylar tamamen farklı bir yere gidiyor. Abuk subuk böyle zaman dalgalanmaları oluyor. Bir alternatif gerçekliğe gidiyoruz ve bu alternatif gerçeklikte Lord Voldemort ölmemiş ve Lord Voldemort Harry Potter'ı öldürmüş. Öldürdükten sonra da Snape de yaşıyor, işte diğer karakterler de yaşıyor ama farklı bir şekilde yaşıyorlar. Snape o okulda aslında ilk içten içe ayaklanmanın lideri. Ron ve Hermione de onunla katılıyor ama ikisi de çok farklı karakterler. Delphi karakteri orada Kahşin olarak da, Kahşin diye yanlış hatırlamıyorsam, işte farklı bir sembolle anılıyor. İşler iyice sulanıyor burada. Severus Snape'i görmek güzel. Buradaki Severus Snape bir tık daha iyiydi en azından. Yani benim bildiğim hikayedeki Snape'ten çok daha iyi bir Snape'ti buradaki Snape. Geri dönüyor Harry Potter'la, araları düzeliyor. Sonra diyorlar ki Delphi işte oraya gidecek, seni öldürmeye çalıştığı güne gidecek, Lord Voldemort'u, babasını durdurmaya çalışacak. Çünkü işte seni öldürmeye çalışırsa kendisi yok olacak. Delphi de bunu istemiyor. Lord Voldemort hüküm sürsün istiyor. Hadi bunu engelleyelim diyorlar.
Karakterlerimiz işte Harry Potter çocuğu Albus, Ron, Hermione falan geçmişe gidiyorlar. Harry Potter'ı öldüreceği geceye gidiyorlar. Evlerine baskın yaptığı geceye gidiyorlar. Lord Voldemort'u durdurmak için. Harry Potter Lord Voldemort'un kılığına giriyor. Çok özlü iksirle Lord Voldemort oluyor Harry Potter. Çok saçma ya. O kadar saçma ki anlatırken sinirleniyorum resmen. Harry Potter Lord Voldemort oluyor. Delphi'ye gidiyor, onu kurtarmaya, işte onu ayartmaya çalışıyor tekrardan. Sonrasında da olay bağlanıyor bir yere ama bağlanmasaydı bu kadar saçmalığın üzerine zaten hiçbir şey tatmin edemezdi beni. Etmedi de. Abuk subuk bir şeyler oluyor. Bir o oradan geliyor, o oradan yok oluyor, o onu bırakıyor derken de kitap bitiyor. Herkes geri dönüyor. Harry ile Albus konuşuyorlar. Araları bir tık daha iyi olmaya doğru gidiyor. Ha, bu arada tabii ki de Harry Potter'ın yara izi acıyor. Harry Potter'ın yara izi nasıl acır arkadaş? Nasıl acıyabilir? Çünkü Harry Potter'ın içerisindeki hortkuluk tarafından acıtıyordu yara izini. Yani Lord Voldemort'un olmadığı bir dönemde Harry Potter'ın yaşaması ve içerisindeki Lord Voldemort'un yaşaması imkansız bir şey. Öldü. 7. kitapta öldü. Bu yüzden de Harry Potter'ın yara izi acıyamaz. Lord Voldemort'un kendisi bile gelse Harry Potter'ın yara izini acıtamaz. Çünkü Harry'nin içerisindeki Lord Voldemort öldü. Bu basit bir şeydir yani. Ve bu yara izi acıyor. Niye? İşte Harry Potter Voldemort mu geri dönüyor? Kızı geldi diye falan böyle. Bir şey yapmak için yapmaya çalışmışlar ama abuk subuk bir yere gitmiş hikaye. Abuk subuk şeyler yapmaya kalkışmışlar. O yüzden de üzücü. Bu kitap benim için üzücü oldu. Umarım beğenmişsinizdir kitabı. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Umarım zevk alarak okuduğunuz bir kitap olmuştur. Dediğim gibi benim için de zevk alın. Ben maalesef zevk alarak okumadım bu kitabı. O yüzden de bitiriyorum artık. Çok fazla uzatmadan bitirmek istiyorum. Yoksa hani bu sabaha kadar devam edeceğim ben böyle. Aklıma geldikçe devam edeceğim. Evet efendim, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Harry Potter'ın 8. kitabıyla son buldu serimiz artık. Kanalımda da bütün Harry Potter serisini bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar bölümünde Instagram, 1000 Kitap, Wattpad ve TikTok adreslerim var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bak. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.